Abi bak, az önce buradan 3 tane yumurta aldım. Tamam mı? Götürürken birini düşürdüm yere. Şöyle biri yere düştü. Eyvallah. Hay anasını dedim, o sıra ikinciyi düşürdüm. Şurada izi var. Yeni sildim. Onlara biraz küfür ettim. Ardından götürdüm şuraya koydum. Şunlar değil, şunun poşetin içindekiler. Ardından geldim buradan bir tane daha yumurta aldım. Sonra ikinciyi almayı unuttuğumu fark ettim. Onu elime attığım sırada onun kabuğunu kırdım. Parmağımla kabuğunu deldim. Şurada izi var. Sonra ona sinirlendim. Elimdeki yumurtayı koyayım derken buraya sert vurmuşum. Onu da kırdım. Ya o tam kırılmadı, çatladı da yani ondan da akıyordu biraz. Ondan sonra ikisini de artık başardım bunu. İkisini de kırdım, kırmaya başardım. Üç tanesi burada. Diğerleri içinde zaten, poşet falan da bak şuraya falan. Oradan yerden aldım, direkt buraya koydum. Aktı böyle.